Elbette Ramazan-ı Şerif denilince aklımıza ilk gelen hususlardan bir tanesi kuşkusuz vahiydir. Kur'an-ı Kerim'in bu ayda nazil olduğu hepimizin malumudur. Dolayısıyla Ramazan denilince aklımıza vahiy gelir, Kur'an-ı Kerim gelir ve tabii ki okumak gelir. Bu açıdan okumaya dair birkaç hususun altını ben özellikle çizmek istiyorum. Neden okumak önemli ve neden önemsemeliyiz? Malumunuz ilk inen ayetlerde Rabbimiz ilk inen 5 ayette iki kez okumaya işaret etmiştir. İkra bismi rabbikellezî halak diye başlayan hepimizin bildiği Alak suresinin ilk ayetlerinde Rabbimiz Yaradan Rabbinin adıyla oku diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyini bildirmiştir. Burada tabii ilk emrin okuma olması bu işin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar mühim olduğunu bizlere gösteriyor. Okumadan kasıt sadece yazılı bir metni okumak da değildir. Eğer okumaktan kasıt bu olsaydı, okuma yazma bilmeyen ümmi bir peygambere gelen ilk emir oku olmazdı. Kuşkusuz başka bir, burada tamamen Allah namına bakmaya, Allah adına okumaya, Allah adına anlamaya bir işaret vardır. Dolayısıyla okumayı salt bir metin okuma, bir yazı okuma ya da kalemle yazılan herhangi bir şeyi okuma olarak da anlamamak gerekiyor. Burada bütün dikkati Allahu Teala aslında kendisine yönlendiriyor. Çünkü Rabbimizi bize tanıtan muarrifler var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Kitab-ı Kebir-i Kainat diye ifade edilen kainat kitabıdır. Belki bizim dikkatimizi çeken en önemli hususlardan birisi bu olmalıdır. Çünkü kainatı okuyan aslında Allah'ın azametini, kudretini de görür ve dolayısıyla belki de okumanın en önemli kısmını da bu şekilde idrak etmiş olur. Yani meselelere bakarken belki de ölçü bu olmalıdır. Yani okumayla Allahu Teala kuluna hitap etmişse burada Allah namına bakmayı, Allah namına okumayı, Allah adına anlamayı ve Allah adına, Allah namına, Allah'ın rızasına uygun bir şekilde hüküm vermeyi aslında Allahu Teala bize öğretmiş oluyor. Elbette okumaya dair çok şey söylenebilir ama Ramazan-ı Şerif denilince aklımıza dediğim gibi Kur'an-ı Kerim geliyor.
okumak geliyor. Kur'an-ı Kerim'i daha iyi fehmetmek, daha iyi anlamak için bu ayı da bir fırsat olarak görmemiz lazım. Eğer biz bunu bir fırsat olarak değerlendirebilirsek hem bu kutsal zaman diliminin manevi havasını güzelce teneffüs etmiş oluruz, hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajının dünyayı nasıl değiştirdiğini, bugünün dünyasında bizim buna ne kadar muhtaç olduğumuzu da zannediyorum fehmetmiş oluruz. Evet, okuma kuşkusuz önemli bir eylemdir. Yani sıradan bir ameliye olarak bakmamak lazım okumaya. Çünkü maalesef iş biraz burada düğümleniyor. İnsanların önemli bir kısmı boş zamanlarını okumaya ayırdıklarını söylüyorlar. Boş zamanlarımızda işte kitap okuruz. Halbuki okuma boş zamanların işi değildir. Yani belki de zamanımızın en önemli kısmını, en dolu kısmını bizim bu okuma ameliyesine ayırmamız gerekiyor ki eğer biz iyi bir okuyucu olamazsak ne kendimizi tanırız, ne Rabbimizi tanırız, ne hayatı, ne ölümü fehmetmiş oluruz. O açıdan okumaya böyle sıradan bir iş olarak bakmamak lazım. O münasebetle Kudüs şairi Nuri Pakdil'in çok güzel bir tespiti var. Kitap okumayan meydan okuyamaz diye çok güzel bir ifadesi var. Bu açıdan bakıldığında yani okumaya bir sıradan bir iş olarak bakmamak gerekiyor. Ama şöyle bir hususun da altını çizmek lazım. Okumak gerçekten fedakarlık isteyen bir iştir. Yani hem ruhen hem bedenen hazırlık gerektiren önemli bir iştir. Yani bir insanın sağlıklı bir okuma yapabilmesi için hem bedenen buna hazır olması lazım, hem de ruhen kendisini buna hazır hale getirmesi lazım ki okuduğunu anlayabilsin, fehmedebilsin, ona göre hayatını tanzim edebilsin. O açıdan yani okumayı böyle basit bir iş olarak görmemek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi tabii günümüz toplumunda okuma ile ilgili genel tabloya baktığımızda maalesef çok iç açıcı bir durum göremiyoruz. Yani insanlar çok okuyamıyorlar. Ya buna dair çeşitli sebepler söyleniyor. Mesela bunlardan bir tanesi işte ekonomik sebepler ya da kitaplara ulaşamama gibi sebepler öne sürülüyor. Halbuki kitap okumak için illa kitap satın almak gerekmiyor. Bugün birçok yerden maalesef daha doğrusu kitaplara erişilebiliyor. Kütüphaneler aracılığıyla ya da arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan temin etmek suretiyle de okuyabiliriz. Yani kitap okumak için illa o kitabı satın almak gerekmiyor. Ama bunu söylerken tabii ki kitaba erişimin kolaylaşması gerekiyor. Hem ekonomik anlamda bir maddi külfete dönüşmemesi lazım. Ama günümüz şartlarında maalesef bu o kadar kolay bir şey değil. Yani o açıdan böyle ekonomik sebeplere, bu tür sebepler üzerinden mazeretler uydurup okumayı ihmal etmemek lazım. Diğer bir husus da yani biz niye sağlıklı bir okuma yapamıyoruz? Dedim ya, yani okumak bedenen ve ruhen hazırlık isteyen ciddi bir iştir.
Burada da tabii zamanı disipline etmek gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani insanlarımız, daha doğrusu hepimiz maalesef zamanı disipline etme noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Zamanı çok hoyratça kullanıyoruz. Yani böyle sanki hiç tükenmeyecek bir hazineymiş gibi görüyoruz. Halbuki hepimiz kendi hayatımızda da bunu çok rahat görebiliriz ki günler, aylar, yıllar çok hızlı akıp geçiyor. Yani Ramazan da bu açıdan bir fırsattır. Bir aylık bir fırsattır. Daha doğrusu yani kişinin fabrika ayarlarına dönmesi için adeta ne diyorlar ona, bakıma girdiği bir süreçtir. Bu süreçte çok hızlı akıp geçecektir. Bir de bakacağız ki Kadir Gecesi'ne varmışız. Efendim bayramı idrak ediyoruz. Bu fırsat geçer, bir daha gelir gelmez onu Allah bilir. Bu açıdan bunu iyi değerlendirmek lazım. Yani zamanı iyi disipline edebilmemiz lazım. Çünkü zamanı disipline eden insanlar ancak hayatı anlamlandırabilirler veya geleceklerine yön verebilirler, insanları etkileyebilirler. Bu açıdan yani zamanı bizim iyi kullanmamız lazım. Hakikaten bu 24 saatlik zaman diliminde biz ne kadarını okumaya ayırabiliyoruz? Okumaktan kasıt sadece kitap okumak değildir dediğim gibi. Hele hele Ramazan gibi manevi atmosferi yüksek olan böyle bir iklimde bizim tefekkürle de okumalar yapmamız lazım. Yani zihnen düşünerek, tefekkür ederek hem kendi yaşantımızı hem etrafımızda olup bitenleri bir şekilde düşünerek buna dair de kafa yormamız lazım. Bu da bana göre en önemli okuma türlerinden biridir. Hatta belki kitap okumaktan daha etkili bir okuma türüdür. Düşünmek, tefekkür etmek o açıdan hem bize bizi tanıtır, hem nereye varacağımızı, nasıl gideceğimizi, ahirette neyle karşılaşacağımızı bize hatırlatır. O açıdan buna iyi bakmak lazım. Bir diğer önemli husus da yani bizim iyi bir okuma yapamamamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi örnek model yok fazla. Yani örnek alabileceğimiz insanların sayısı maalesef azdır. O açıdan yani burada yapılması gereken en temel husus rol model olacak insanların sayısını arttırmak. Yani bunu da başkalarından beklemek suretiyle değil, bizim kendimizin rol model olabilecek bir pozisyona ulaşmamız lazım. Yani başkaları için bunu yapamazsak bile kendi aile efradımız için, kendi eşimiz, çocuğumuz ya da yakınlarımız için bunu yapabilmeliyiz. Eğer biz evde okumaya bir zaman ayırabiliyorsak, elimize bir şeyler alıp okuyabiliyorsak, bizim evlatlarımız da, eşimiz de, anne babamız da, çevremiz de mutlaka bunu göreceklerdir, etkileneceklerdir ve bu onları da teşvik edecektir diye ifade edebilirim. Onun haricinde tabii okumaya dair çok şey söylenebilir ama dediğim gibi bir kere yani iyi bir disiplin, iyi bir program, iyi bir planlama yapmak gerekiyor. Bu hayatın bütün aşamalarında böyledir. Okuma için de bunu çok net söyleyebiliriz. Peki, hani dedim ya Ramazan'ı idrak ediyoruz. Ramazan'da biz ne okuyalım? Şimdi her Ramazan öncesi veya Ramazan arefesinde birçok kişi okumaya dair birçok şey söyler. Tavsiyelerde bulunuruz böyle maddeler sıralanır peş peşe. Belki 10, 20, 30 maddeyi bulur. Ramazan'da şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Evet, tavsiye etmek kolay.
Ama benim burada altını çizmek istediğim husus şudur. Yapılabilirlik önemlidir. Yani bir şeyi planlamak önemli ama onu hayata geçirmek, onu pratiğe dökmek, onu pratize etmek, yapılabilir bir eylem planı üzerinden gitmek her zaman daha hayırlı sonuçlar doğurur. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en hayırlı amel hangisidir diye sorulduğunda az da olsa devamlı olandır. Yani mesele bunu sürekli hale getirebilmek, devamlı hale getirebilmek. Ben o açıdan birkaç cümleyle şunu söyleyeyim. Ramazan denilince bizim aklımıza Kur'an geliyor. Dolayısıyla bizim bu ayda Kur'an okumayı arttırmamız lazım. Zaten mukabelelerle bunu yapıyoruz elhamdülillah. Ama bu okumayı biraz daha kaliteli, etkili bir okuma haline getirebilmek için üzerinde düşünerek, tefekkür ederek okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i sadece Arapçasını değil, mümkünse okuduğumuz yerin mealini, kısa bir tefsirini okuyabiliriz. Bu bir. İkincisi, Ramazan-ı Şerif denilince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aklımıza gelir. Vahyin indiği o dönem aklımıza gelir. Ve dolayısıyla Ramazan siyer okumaları için de önemli bir fırsattır. Çok şükür toplumumuz siyere yabancı değildir. Yani biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını doğumundan ahirete irtihaline kadar belki defalarca okumuşuzdur. Hepsini biliyoruz. Ama tekrarında zarar yok. İyi bilenler kronolojik olarak okuma yapmak yerine dönemsel bazı pasajlar üzerine yoğunlaşabilirler. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı ile ilgili, aile yaşantısı ile ilgili, gençlerle olan münasebetleriyle ilgili, toplumla olan ilişkileriyle ilgili veya savaşlarıyla ilgili, diğer muameleleriyle ilgili, ticari hayatıyla ilgili velhasılı kelam kimin neye ihtiyacı varsa bu alanlarla ilgili daha yoğun okumalar yapabilirler. Onu da özellikle ifade etmiş olayım. Bir diğer önemli husus, yani Ramazan denilince tabii ilmihal de çok yoğun bir şekilde gündeme gelir bu ayda. İnsanlar birçok soru sorarlar. Bilmediklerini öğrenirler. Yani temel dini bilgileri, ilmihal bilgilerini, özellikle oruca dair, zekata dair bilgileri de yeniden güncellemek gerektiğini düşünüyorum. Allahu Teala bizi okuduğunu fehmeden, bunu anlayan, bunu Allah'ın rızasına uygun şekilde yapan ve anladığıyla yaşayan, amel eden, ona göre hüküm veren kullarından eylesin.